Evet, hoş geldin Turgay Usta.
Hoş bulduk Samet.
Çiftlik tamiratının 15.
Merhaba.
bölümünü başlatıyorum Allah'ın izniyle.
Hayırlı olsun <laughs> o zaman.
Evet. Herkese 15.
15 bölüm oldu mu ya?
bölümden gidiyor. Şu an 15'i çekiyoruz.
15'ten
Turgay Ustam ufak tefek analizler yaptı burası için. Turgay Usta, yani yanlış anlamazsam daha önce kalıp çaktıydınız mı ya?
<laughs> Ayıp ediyorsun Samet ya.
Burada deneyeceğiz.
<laughs> Burada mı deneyeceğiz Turgay Usta?
Ayıp ediyorsun. Yok yok, çaktık çaktık seni, rahat ol.
Çaktık ya. Ufak tefek bir şeyler yaptık yani.
Yaptık yani.
En azından bir altyapı şeyimiz var, bilgimiz.
Bunu da he.
Şimdi
Bunu da yaparız evvelallah.
evet. Yani level 2'ye geçtik. Burası biraz daha zor geliyor bana çatı işinde.
Yok, bana daha kolay geliyor.
Daha mı kolay geliyor?
Ya siz ne bileyim ya, cesaretli olun bakın.
Evet.
Yürekli ol.
Yürekli ol abi, çatıyı çaktık da burada yani.
Çatı.
Peşi onu yere serip de üstüne tahta mı çakamayacağız?
Yani aynen. Ben şaka yapıyorum sana da. Çatımız güzel oldu ya. Tabii eksiklerimiz var. Çatıdan değil de sıva mıva işlerimiz var. Yani zaman olacak yavaş yavaş tabii canım ya.
Olacak. Olacak, hepsi olacak.
İlk önce bir çayımızı içelim de ondan sonra bakalım eksiklerimiz.
Bir anda olmuyor yani. Bir anda olmuyor sana.
Burayı da çek.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, ot depomuz mu diyelim artık, ot yerimiz mi diyelim, Turgay Usta ne diyelim?
Evet, ot yeri, yem yeri.
Görmüş olduğunuz gibi devam ediyor çalışmalarımız. Kamerayı döndüreyim. Bugün yapmış yani çalışmaya devam ediyoruz ama karardı hava. Çok da karanlık olunca kapanışı yapamayacaktım. Şimdi yapmaya karar verdim. Evet arkadaşlar, kolonlarımız dökülüyor.
Kalıpları, bak kalıpları var ısıtmadan yerini sadece
Kolonları atmamızdaki yani sebep de sağlamlık açısından en önemli sebebi.
yarın şey yapabilirsin. Sadece ellerini
Bir de buranın üstü arkadaşlar ot yığılacak dedik ya.
kendini ıslattıktan sonra
Yani bayağı bir yük binecek buraya. Yeri geldi bir yıllık otu buraya yığmayı düşünüyoruz üstüne, işte içine, sağına, soluna.
akşama doğru tellerini ya ama ıslatmasını yap. Su verme sabah.
Böyle planlarımız var.
Yanar yoksa bu ya.
Sağlam olması da gerekiyor. Kolonları atıyoruz. Burada da işte bir buzdolabı koymaya yer. Şu an bayağı karanlık herhalde, gözükmüyor ama bir sonraki videoda detaylı olarak yine anlatırım.
Bu artık bir şey Samet değil ya.
Bugünkü işimizi gösterdim size arkadaşlar. Çiftlik tamiratımız devam ediyor.
Şüphelendiği yerde o
İnşallah hızlı bir şekilde de bitecek.
Böyle 20
Evet arkadaşlar, Turgay Ustam bugün çok yorulmuş. Ama
Samet bir çiftlik işi kırdı bizi.
<laughs> kırdı biz.
<laughs>
Aynen öyle, ne yapalım. Bir defa korona kalktık yani. Bir laf vardır Trabzon'da arkadaşlar.
Kalktık biz.
Korona kalkan terler derler. Biz de öyle oldu biraz.
Biz terlemeye de geliyoruz. Sıcak su gidiyor. <laughs>
Ama bak, iyi bakıyorum seni, iyi çalış diye. Köfte ye dedim sana.
Yani enerjiye kalorimizi aldık bugün.
İyi çalış diye. Aldın da iyi bari.
Peki.
Evet arkadaşlar.
Şimdi hayırlı akşamlar ben de.
Hadi tamam, Turgay Ustam'ı daha tutmayalım. Çalışması varmış hala da. Evet, başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.